Gözün aç, uykudan uyan. Gönül sana demedim mi? Kalır yolda çok uyuyan. Gönül sana demedim mi? Kesel deryasına daldın. Gevşeklik tembelliğe daldın. Ümidinin tadını aldın. Ümitsiz gezmenin tadını aldın. Erenlerden geri kaldın. Gönül sana demedim mi? Aman gönül derdim sana. Gel gidelim haktan yana. İdelim benlük ile ana. Gönül sana demedim mi? Dedim gel edelim gayret. Ki elde var iken fırsat. Tutup durmaz seni sıhhat. Gönül sana demedim mi? Bu dünyaya gelen ölür.